Bak şimdi oğlum, sana bir yani şey yapacağı hareketlerin kralını yapacağım oğlum. Kimse yapmamıştır bu işi.
Bak ağaçlar dökülüyor. Bak bak bak.
Bak karın üstünde sana ters yürüme hareketlerini gösteriyorum.
Hadi.
Ulan.
<laughs>
Oh. Oh. Dondu.
Ne oldu lan?
Ah, dondu, ellerim dondu. Şu güzelliğe baksana aman Allah'ım. Şurayı bir çek şurayı. Vay ne güzel ama lan, ne güzel bir manzara. Oh.
<laughs> Hadi gidelim. Dur. Şu nasıl?
Şuranın manzarasına baksana ama ne kadar.
Bak şimdi nasıl döküyorum bak. Yazık ama. Bak kar. Başka. Baksana ağaç kardan bükülmüş.
Hani vay be.
Aha.
Ama ne süper bir manzara olmuş lan.
Neyse ya yeter boşver. <laughs>